Finans Kafe'den merhaba efendim. Enerji diyeceğiz doğrudan. Enerji dediğimizde başta Avrupa olmak üzere tüm dünya için enerji bu kış daha da kritik başlık malum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in de NTV'de konuk olduğunu hatırlatalım. Önemli manşetler çıktı karşımıza. Hepsini konuşacağız değerli konuğumuzla. Değerli konuğumuz Türkiye Enerji Zirvesi Başkanı Mustafa Karahan. Mustafa Bey merhaba.
Merhaba.
NTV Finans Kafe'ye hoş geldiniz. Bakanın sözleri önemliydi. Bir onu özetleyeyim, üzerine konuşmaya başlayalım. 21-22 Kasım'da Antalya'da zirveniz olacak. Bu başlıklar da orada muhtemelen o ki açılacaktır.
Tabii.
Bakan Dönmez NTV özel açıklamalarında şöyle dedi. Karadeniz gazında sona doğru dediğimizde Bakan Dönmez Mart ayında ilk gaz sisteme girecek dedi. 4 yıl sonra konutlardaki gazın tamamını karşılanacak olduğunu söyledi. Gelecek yıldan itibaren de meyvelerini vermeye başlayacak, hatta yemeye başlayacağız dedi. Doğalgazda sübvansiyon oranında sorulduğunda Ahmet Ergen tarafından %75 civarında olduğunu söyledi. Doğalgazda sıkıntı yaşanır mı? Dünyaya baktığımızda Bakan Dönmez Avrupa'da ciddi bir endişe var dedi. Ancak Türkiye bu kışı sorun yaşamadan atlatacak diye de ekledi. Enerji fiyatlarındaki artış noktasında da Bakan Dönmez küresel doğalgaz fiyatlarında bir miktar gevşeme var. Şu an çok öngörülebilir bir fiyat tahmini mümkün değil. Ama içeriye dönüp baktığımızda doğalgazda Aralık'ta zam yok, bir fiyat değişimi yok dedi. Yeniden geldik enerji başlığıyla değerlendirmeye. Aslında dediğim gibi siz de bu konuları konuşacaksınız. Karadeniz'de gazda sona doğru dediğimizde gazın Türkiye'ye kısa ve orta vadede ve uzun vadede etkileri nedir? Biz bugün tamam denilse hemen oradaki merkez üssü, hub rolümüzü yerine getirebilir miyiz? Atılacak adımlar neler?
Şöyle, öncelikle tabii Sayın Bakanımızın girdiği yerden ben alayım, devam edeyim. Karadeniz gazı biliyorsunuz Türkiye için aslında çok çok önemli bir şey. Potansiyel olarak da şöyle değerlendirmek lazım. Tam potansiyele geldiği zaman aslında Türkiye'nin tüketiminin %15-20'sine kadarını karşılayabilecek bir gaz rezervi var orada. Ve bunun genişleme ihtimalinden de bahsediliyor. O bölgede ciddi arama ve sondaj çalışmaları hala devam ediyor. Yani gazı bulmuş olmak orada çalışmaları bitirmiyor. Etrafında hala yeni çalışmalar, yeni aramalar devam ediyor. Dolayısıyla potansiyel olarak buradaki rezervin de artma ihtimali var. Bunu bir tarafa koyalım. Diğer taraftan bu aslında çok meşakkatli ve zor bir iş. Özellikle inşaat ve mühendislik tarafı, yazılım tarafıyla beraber büyük bir paket halinde ciddi meşakkatli bir iş. Bunun tabii fiziki olarak boruların döşenme vesaire tarafı şu anda bittiğini Bakan Bey bugün açıkladı. Bu çok önemli bir aşamaydı. Hala yapacak çok iş var. Yine de buna rağmen şöyle söylemek lazım. Bu gazın sisteme girmesi etap etap artacak bir şey. 2023 Mart ayı çok iddialı bir tarihti. Başta söylendi ama ulaşılacak gibi gözüküyor şu anda. Dolayısıyla bu çok önemli bir ilk adım olacak ama zamanla yatırımlar arttıkça ikinci fazda, üçüncü fazda sisteme gelen gaz miktarı artacak.
Dolayısıyla Bakan Bey'in bugünkü verdiği müjde gittikçe yeni müjdeler üzerine eklenerek en azından cari açık problemimizi bir parça azaltacak bir etkisi olacak diye değerlendirmek lazım. Zira gazın Türkiye'de bulunmasının gazın fiyatını değiştirecek bir sihirli bir formülü yok. Ancak tabii Türkiye'nin yıllardır devam eden yapısal problemi olan primer enerji kaynaklarını ithal etmekle ilgili bir sıkıntısı var. Ve bu da biliyorsunuz ekonomimizdeki bizim en sıkıntılı noktamızı cari açık kısmında ciddi etki yapıyor. Bunun azalması açısından çok önemli bir etki. O yüzden de yerli enerji kaynağını bulmak gerçekten çok büyük bir müjde. İnşallah artarak da devam eder diyelim.
Değil mi? Hepimizin temennisi. Enerjide dışa bağımlılık azalırsa dediğiniz gibi cari açık ve pek çok etkilenimi olacaktır. Şimdi nasıl bir kış geliyor dediğimizde siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önemli. Bakanın sözleri de önemliydi. Avrupa'da ciddi endişe var diyor. Türkiye için bir sorun olmadan atlatılacak. Yine de enerji fiyatları dediğimizde dünya ve etkisi nasıl bir kış geliyor?
Kış tabii Avrupa için biraz daha sert olabilir. Öncelikle bunu söylemek lazım. Zira orasının da doğalgaza bağımlılığı sebebiyle sanayisinde de tüketici tarafında da ciddi sorunlar yaşayabilirler. Buna yönelik önlemleri aldılar tabii ki. Özellikle depolama vesaire gibi ek kaynaklarla ve tasarruflarla ilgili ama yine de tabii bu tedirginlik devam ediyor Avrupa piyasası açısından. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz konuda aslında enerjinin bir fiyatı var, bir de olup olmaması ile ilgili bir arz güvenliği problemi var.
Arz sorunu daha da önemlisi değil mi?
Olmayan enerji kadar pahalı bir enerji yoktur aslında. Bütün dünya için geçerli temel kavramlardan bir tanesi bu. En azından Türkiye için şunu söyleyebiliriz. Arz konusunda bir sıkıntımız olacağı gözükmüyor.
Hı hı.
Fazlasıyla doğalgaz girişimiz var gibi gözüküyor. Elektrikte de böyle problem şu anda yok gibi gözüküyor. Dolayısıyla arz tarafında bir problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz bir sektör olarak Türkiye'de. Ancak Avrupa'da durum böyle değil. Özellikle doğalgaz tarafında bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Bunu aşmak için de tabii alternatif yollara bakıyor bütün Avrupa ülkeleri. Bizim için önemli olan burada aslında fiyatlar kısmı. Çünkü fiyatlardaki Bakan Bey'in de belirttiği gibi volatilite tarafı birazcık anormalleşti. Çünkü artık konu arz ve talebin dengesinden ziyade birazcık da siyasi ve jeopolitik üzerinden oynanmaya başladı. Çünkü Avrupa'nın içerisinde bir savaş olma durumu ve bunun da enerji veren bir ülkenin direkt taraf olması sebebiyle ve ambargolar sebebiyle tabii bu iş çok daha ciddi bir hal aldı. O yüzden de buradaki problemin etkisi ve buna karşılık tepki biraz daha büyüdü. O yüzden de sert bir kış geliyor diye denebilir.
Değil mi? Sert bir kış. Şimdi siz bu sert kışın öncesinde 21-22 Kasım'da Antalya'da bir araya geleceksiniz. Enerji zirvesinde zirvenin ana teması da jeopolitik gerilimlerin enerjiye etkisi. Bu yansımayı konuşacaksınız, masaya yatıracaksınız. Bakan Dönmez orada da olacak ve Almanya'nın eski şansölyesi Schröder olacak. Kimler olacak? Hangi başlıklar konuşulacak? Nasıl bir çerçevede bir araya geliniyor? Özellikle Antalya'da.
Biz bu zirveyi aslında 12 yıldır yapıyoruz. Yani aslında 14 yıldır yapıyoruz ama aralar verildiği için Covid'le özellikle 12. zirve oluyor bu sene. Ve genelde bu zirvede hep temel başlık biz büyük aile buluşması diyoruz bu zirveye. Enerjinin 4 sektörü de, yani akaryakıt, LPG, elektrik, doğalgaz gibi bütün sektörlerinin bir araya geldiği aslında dev bir zirve oluyor. Hemen hemen zirvenin bütün paydaşları yerli ve yakın çevremizden, coğrafyadan burada her sene buluşma gerçekleştiriyoruz. Bu sene tabii bu yaşadığımız durumdan dolayı biraz enerji jeopolitiğine çevirdik alt başlık olarak ve ona yönelik bir takım sunumlar ve konuklar davet ettik. Başta tabii ki Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcılarımız orada oluyorlar ve kendileriyle ilgili sunumlarını ve soru cevap şeklinde seanslarımız oluyor. Aynı zamanda birçok bürokratımız oraya geliyor. BOTAŞ gibi, EÜH gibi şirketlerin genel müdürleri orada oluyorlar. Bunun dışında sizin de belirttiğiniz gibi Sayın Schröder gelecek ve hem bir konuşma yapacaklar hem de bir soru cevap seansı yapacağız kendisiyle. Ona soracak çok sorumuz var. Çünkü bu Almanya'nın özellikle doğalgaz anlaşmalarının ilk yapıldığı dönemde başbakan olması sebebiyle, oradaki stratejik kararları sebebiyle hem de daha sonra Kuzey Akım Projesi'nin ve Gazprom'un da yönetiminde yer alması sebebiyle enerjiyi bilen bir başbakan olarak onun görüşlerini alacağız. Çok önemli şeyler çıkabilir, sonuçlar çıkabilir oradan. Aynen Sayın Schröder gibi Soli Özel, Sohbet Karbuz, Fatih Keresteci, Ozan Korkmaz gibi yine sektörün içerisinden gelen farklı farklı yönleriyle bu sektöre ve duruma bakacak ve sonuç analizleri yapacak konuşmacılarımız var. Tabii yine sektörle ilgili de bütün sektörlerin genel müdürleri seviyesinde panellerimiz olacak. Sadece enerjiyle ilgili değil, finansmanla da ilgili bir takım sunumlarımız var. Enerjinin de sadece üretim ve tüketimiyle ilgili değil, tabii tüketim de önemli bir başlık bu seneki zirvede. Büyük tüketicilerimizin katıldığı, zira TÜSİAD'da, Sayın TÜSİAD Başkanımız da bir sunum yapacaklar orada. Tüketiciler tarafından
Sanayiciler de enerji maliyetleri açısından konuşacak.
tabii ki, çünkü en büyük maliyetlerinden bir tanesi o. Bunlar konuşulacak. Tabii bunlar konuşulurken bu maliyetlerin nasıl düşürülebileceği ve verimliliğin nasıl artacağı ile ilgili enerji dijitalleşme, verimlilik artışları, yenilenebilir enerjideki yeni teknolojiler vesaire gibi konularında konuşulduğu, hemen hemen her şeyin kapsandığı dev bir aile buluşması. Bu sefer aile buluşması Türkiye'nin dışına çıktı. Birazcık böyle globalleştik. O yüzden heyecanlıyız.
Evet, enerji de global bir konu çünkü, değil mi? Özellikle bu yıl çok net hissedildi bir kez daha. Şimdi baktığımda Rus gazını Avrupa'ya taşıyacak Kuzey Akım 2 doğalgaz boru hattı projesinin yürütücü firmasının eski genel müdürü de orada olacak. Şimdi bu sürecin nereden nereye evrildiğini de anlatacaktır diye düşünüyorum.
Şöyle tabii aslında bakarsanız bütün enerjiyle ilgili konular Temelde siyasetin alt tarafında olan konular. Yani bugün dünyadaki savaşlara da baksanız, gerginliklere de baksanız, ekonomik gelişmelere de baksanız aslında temelinde hep enerji yatıyor bunların. Dolayısıyla bu tip jeopolitikayla hatta lokal politiklerle ilgili durumu enerji politikalarından çok fazla ayıramıyoruz artık dünyada. Ki bu son Rusya-Ukrayna gerginliğiyle beraber de artık manşetlere çıktı ve herkesin algısı bu konuda açıldı. O yüzden tabii ki Rusya'nın Avrupa'ya yönelik stratejisi, Avrupa'nın buna karşılık cevabı çok önemli olacak. Bununla ilgili önemli görüşleri alacağız zirvede. Aynı zamanda sizin ilk sorunuzda ki sorduğunuz Türkiye'nin bir enerji merkezi olabilir mi acaba konusunda Sakarya gazından bağımsız olarak aslında onunla ilgili önemli görüşler olacak.
Evet, mevcut koşullar.
Zira bu zirvedeki panellerden bir tanesinde Türkiye bir bölgesel hub olabilir mi konusuna cevap aramak üzere Rusya Enerji Borsası'nın CEO'su, Bulgaristan Enerji Borsası'nın CEO'su ve EPİAŞ'ın CEO'su Ahmet Bey de orada bu konuda tartışacaklar. Son durumu neler olabilir, neler olamaz. Aslına bakarsanız şöyle, temelde şu anda mevcut altyapımız bizim hazır. Yani EPİAŞ şu anda bu borsayı çalıştırabilecek durumda. Kendi yazılımını yapmış durumda. Hem spot piyasada hem vadeli piyasasında piyasa çalıştırabilir durumda. Bu yeni modelde ise belki de farklı bir borsa yapısıyla yine EPİAŞ'ın içerisinde olacağı, ancak fiyatların belki de euro veya dolarla belirleneceği bir gaz piyasasından bahsediyor olabiliriz. Bunun için de fiziki altyapı olarak Türkiye'ye gazın giriş noktalarıyla çıkış noktalarındaki kapasitelerin artması gerekiyor aslında. Yatırım kısmı da bundan ibaret. Ama diğer bahsettiğimiz yazılım ve borsa altyapımız şu anda hazır ve EPİAŞ bunu işletebilir durumda şu anda.
Merakla takip edeceğiz biz de habercileri olarak. 21-22 Kasım'da Antalya'da gerçekleşecek zirve ve bunun öncesinde Türkiye Enerji Zirvesi Başkanı Mustafa Karahan değerli konuğumuzdu. Teşekkürler diyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Antalya demiştik, Antalya'dan bir haberle devam edelim. Burada başlıkta konut var. Bu yılın ilk 10 ayında